Şu anda Alfa Romeo'da son dakikalarımızı geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi menajer yarışımızda son kez Kimi Raikkonen oturuyor ve şu anda kontrat görüşmelerini başlatmak üzere bilgisayarımıza girdik. Ve şimdi bu 450-500 oyun yarısını alan takımı seçiyoruz. Gördüğünüz gibi Scuderia Ferrari yeni takımımız oluyor. Maalesef bu yaptığımız güzel turun ardından ancak 19. sıraya yükselebiliyoruz. Sadece George Russell'ı geride bıraktık Williams'la. Ve maalesef sadece 19. sıradayız.
Ferrari is passion.
Son virajın çıkışında şampiyonlar duvarına biraz değdik. Kanadımızda biraz hasar vardı. Turumuza devam ediyoruz.
Yes, you did it! You did it!
Sei un campione, un campione, grande Seb.
Ferrari is excitement.
Evet, ilk sektörden geçtik ve şu anda fark 3.2 saniye. 10. turun ilk sektörünün sonunda şu anda farkı 1.7 saniye indirdik. İlk sektörde mor dereceyle geliyoruz şu an. İyice hızlanmış durumdayız. 12. tura girerken en hızlı turumuzu geliştirdik ve şu anda fark 1.1 saniyede. Rüzgar koridorunda yaklaşmaya başlıyoruz. Bu arada Toto Wolff'ü çok stresli görüyorum pit alanında. DRS'mizi açtık. Yakıtımızı maksimuma getirdik. ERS'miz geçiş modunda yaklaşıyoruz, yaklaşıyoruz. 349 kilometreyle şu an yan yana geldik viraja. Ve şu anda Hamilton'ı geride bırakıyoruz. Derken maalesef çok geç fren yaptığımız için aracımız biraz arkadan kaydı ve Hamilton tekrar bizi geride bıraktı. Ancak bir kez daha şu anda Hamilton'a doğru yaklaşıyoruz. Rüzgar koridorundayız. Yaklaşıyoruz. Bir kez daha şu an içeriye doğru girdik. Ve Toto Wolff şu anda delirmiş durumda.
Straight to the scene of the accident.
Ferrari garajında ise şu anda çıldırıyoruz. Büyük bir kutlama var. Hamilton'ı geride bıraktık. Şu anda yarışın liderliğini aldık. Üst üste hızlı turlarla ilk galibiyetimizi alıyoruz.
Ferrari is history.
Liderliği almış durumdayız. Monza'da İtalyan taraftarların tifosilerin önünde birinci ve ikinci sırada iki Ferrari var. Dubleye doğru gidiyoruz. Son turdayız.
See the celebration starting. He's got one more corner, the famous Parabolica to go. Mercedes threw everything at him today. He won in Spa. He wins in Monza. He's the winner of the 2019 Italian Grand Prix.
You've done it.
Ferrari is powerful!
Verstappen'i geride bırakabilecek miyiz? Ekstra puan demek, şampiyonluğa birazcık daha yaklaşmamız demek. Şu an 5. sıradayız. Son iki viraja geliyoruz. Olabildiğince iyi hız taşıdık burada. Verstappen defansif bir çizgiyle geldi dışarıdan. Şu anda start finish düzlüğüne doğru gelirken bizi biraz dışarı ittirdi. Maalesef finish çizgisi virajın hemen çıkışında olduğu için Verstappen'i geride bırakmayı başaramadık.
Ferrari is everything.
Hepinize merhabalar Formula 1 severler. Sezonun son yarışına geldik. Abu Dhabi Grand Prix'sindeyiz.
All right, we can call that a successful qualifying.
Bir önceki yarışta hatırlayacaksınız çok kötü bir şekilde hiç puan alamadan yarıştan ayrılmıştık.
We should be in with a good chance in the race.
Bu yarışa Hamilton'ın tam 20 puan gerisinde geliyoruz. Videonun başında sezonun başından sonuna kadar geçirdiğimiz yolculuğu kısa bir şekilde hatırladık. Zor bir şekilde yıla başlamıştık. Grid'in en yavaş araçlarından bir tanesiyle yarışıyorduk. Fakat sezon ilerledikçe aracımızı geliştirmeyi başardık ve şampiyonluk için Mercedeslerle mücadele edecek noktaya geldik. Son yarışta maalesef aramızdaki puan sadece 5 olmasına rağmen çok kötü bir yarış geçirdiğimiz için aradaki fark 20'ye kadar çıktı.
It's twilight here in the United Arab Emirates, and twilight also on another Formula One season.
Şimdi Abu Dhabi'ye geliyoruz. 20 puan farkı kapatmamız mümkün olacak mı bilmiyorum.
It's been a captivating story throughout the year, but will we see one final dramatic twist before the end?
Bildiğiniz gibi Mercedes kağıt üzerinde güçlü olmasa dahi sürekli olarak en önlerde olmayı başarıyor.
It's time to take a look at our starting grid for today's race.
Ve bakalım bu sefer de öyle olacak mı?
Great work from Nico Hülkenberg yesterday sees him start on pole, and Turner completes the front row.
Bu yarışlık sıralama turlarını atladık ve şu anda gördüğünüz gibi birinci sırada takım arkadaşımız, ikinci sırada biz başlıyoruz.
Moving on to the rest of the grid, we have Magnussen, Buckler, Daniel Ricciardo, and Hamilton, Bottas, Leclerc, Verstappen, and Lucas Faber, Albon, Russell.
Mercedes'ten Hamilton'ın 6. sırada, Bottas'ın ise birazcık daha geride olduğunu görüyoruz. İlk defa Mercedes'in birazcık gerilerde olduğunu böylelikle görmüş olduk. Bu arada yukarıda çıkacak ankette son kez şampiyonluğu alıp alamayacağımızı siz de tahmin edebilirsiniz. Bakalım 20 puan farkı kapatıp şampiyon olmamız mümkün olacak mı? Ve şimdi startı alacağız. İlk sırada Nico Hülkenberg, ikinci sırada biz başlıyoruz. Startı aldık. Güzel bir şekilde başladık. Birazcık yavaş kaldık fakat yine de starttan ilk viraja kadar çok büyük bir düzlük olmadığı için pozisyonumuzu korumayı başardık gibi gözüküyor. İki pilot bize atak yaptı. Biri içeriden, biri dışarıdan geldi fakat ortalarından geçmeyi başardık ve böylelikle ikinci sıradaki yerimizi korumuş oluyoruz. Bu noktadan sonra arkadan çok fazla tehdit olmayacaktır. Kuru hava şartlarında bildiğiniz gibi Gridin en hızlı aracıyla rahat bir şekilde diğerlerinden hızlı olduğumuzu biliyoruz. Şimdi birazcık hangi koşullarda şampiyon olabileceğimizi şöyle bir konuşalım. Bu yarışı ne olursa olsun ilk sırada bitirmemiz gerekiyor. Yani takım arkadaşımız Hülkenberg'i yarışın bir noktasında mutlaka geride bırakmamız gerekecek. Şimdilik aramızdaki fark 1,5-2 saniye civarında sabitlenmiş durumda. Fakat pit stopların ardından bir şekilde ona yaklaşmaya çalışacağız. Özellikle orta hamur lastiklerde sezon içinde birçok kez rakiplerimizden daha hızlı olduğumuzu görmüştük. Dolayısıyla şimdilik zamanımızı dikkatli bir şekilde kullanıyoruz. Hülkenberg'le aradaki farkın açılmaması için dikkatli bir şekilde sürmeye devam ediyoruz. Fakat bizim bu yarışı kazanmamız yeterli olmayacak. Hatta sadece yarışı kazanmamız değil, yarışın en hızlı turunu da ele geçirmemiz gerekiyor. Bunu yaparsak tam 26 puan alacağız. 25 puan birincilikten ve 1 puan da yarışın en hızlı turundan gelecek. Eğer Hamilton yarışı 7. sırada bitirirse 6 puan alacak ve bizim de yarış öncesinde aramızdaki puan farkı tam 20 olduğu için yarışın sonunda puanlarımız eşitlenmiş olacak. Dolayısıyla 7. ligden daha kötü bir sırada bitirmesi gerekiyor yarışı. Bizim ise yarışı hem kazanıp hem de en hızlı turu ele geçirmemiz şart gözüküyor. Şimdi pit stop'a gelirken yarış direktörüne giriyoruz ve Hamilton'ın kaçıncı sırada olduğuna bakıyoruz. Şu an Hamilton 5. sırada. Bu şartlar altında Hamilton şampiyon olacak. Bizim yarışı kazanmamız ve yarışın en hızlı turunu almamız hiçbir şey değiştirmeyecek. Fakat umudumuzu kaybetmeyeceğiz. Yarışın sonuna kadar maksimumumuzu vermeye çalışacağız. Bu arada beklenenden birazcık erken bir pit stop yaptık. Bunun sebebi de takım arkadaşımızdan daha erken bir şekilde taze lastiklere geçmek ve hızlı turlarla onun önüne geçmeye çalışmak pit stopların ardından. Bu taktiğe bildiğiniz gibi undercut deniyor. Bunu daha önce de birçok kez yapmıştık ve birçok kez başarılı olmuştuk. Şimdi son sıraya kadar geriledik fakat diğer pilotlar da pit stoplarını yaptıklarında tekrar yukarılara çıkmaya başlayacağız. Söylediğim gibi Hamilton'ın 7. sıradan daha geride olması gerekiyor. Yani 7. sırada olursa eğer kim daha çok yarış kazandıysa o şampiyon olacak. Şu an kim daha çok kazandı bilmiyorum. Dolayısıyla en azından 8. olması lazım. Bizim ise yarışın en hızlı turu artı galibiyeti almamız şart gözüküyor. Şu an yarışın 5. turunun orta noktalarındayız. 20. sırada gidiyoruz. Bakalım rakiplerimiz ne zaman pite girecekler. Ön taraftaki isimlere de yavaş yavaş yaklaşmaya başladık. Tabii bu da hiçbir zaman çok iyi bir şey değil. Çünkü onlar bizden daha yavaş gittikleri için bize zaman kaybettirme ihtimalleri olacak. Şimdi arkalarında gitmeye devam ediyoruz. Henüz pite gelen olmadı ve şu anda 20. sırada devam ediyoruz yarışa.
Oldukça yaklaştık. Şu an önümüzde Sainz var ve DRS düzlüğüne çıkacağız bu virajın ardından. Bakalım zaman kaybetmeye başlayacak mıyız? Çok kritik turlar bunlar bizim için. DRS ile birlikte şu anda Sainz'a geç bir frenajla atak yapıyoruz. Zaman kaybetmeyecek şekilde ataklarımızı yapmamız çok önemli. Bir pozisyonu böylelikle kazandık. Şu anda bir diğer Red Bull'a saldırıyoruz. Onu da içeriden geride bırakmaya çalışıyoruz. Yanımıza tutunmaya çalışıyor. Şu anda şampiyona liderine gerçekten gereksiz savunmalar yapıyorlar. Biraz zaman kaybediyoruz. Gördüğünüz gibi burada da pistin dışına biraz savrulduk. Şimdi 18. sıraya yükseldik. Bakalım bu tur pite girenler olacak mı? Küçük haritadan birkaç ismin pitte olduğunu görüyorum. Şu an Stroll defansif bir çizgiyle son virajı döndü. Burada zaman kaybetmeye devam ediyoruz. Zannediyorum ki Hamilton da pite girmiş. Bir anlığına onun ismini görür gibi oldum listede. Stroll pozisyonunu korumaya devam ediyor. Bizi biraz dışarı doğru ittirdi. Şu anda yanına doğru geldik ve Stroll'ü de geride bırakarak 9. sıraya yükseldik. Pit stop'a giren isimleri de geride bıraktığımız için. Şimdi önümüzde Grosjean var. Bakalım onun DRS bölgesine girebildik mi? DRS bize birazcık zaman kazandırabilir. Düzlüklerde 0.1-0.2 saniye kazanma şansımız oluyor ve evet DRS'miz var ve şu anda Grosjean'ın arkasında düzlükleri tamamladık. İkinci DRS düzlüğünün çıkışındaki şikanda çok güzel bir çizgiyle geldik. Tabi lastiklerimiz de rakiplerimizden yeni olduğu için çok daha hızlıyız ve Grosjean'ı da gerçekten hoş bir atakla geride bırakmayı başardık ve şimdi önümüzde Vettel var. Vettel'in önündeki isimleri de şu anda görmeye çalışıyorum. Hamilton bu arada pite şimdi girmiş. Demin yanlış görmüşüm. Ve böylelikle Hamilton'ı geride bıraktık. Fakat Hamilton kaçıncı sırada dönecek? Çok çok önemli bu. Şu anda yarış direktörümüze tekrar girip bakmıyorum. Çünkü yarışa odaklanmış durumdayım. Takım arkadaşımız bu arada pitten çıktı. O da pit stoplarını tamamlamış oldu böylelikle ve o da taze lastiklere geçti. Onu geride bırakmayı başaramadık. Dolayısıyla pist üstünde geçmemiz gerekecek onu. Onun önünde Webber var Williams'la. Şu anda ona atak yapıyor. Ara oldukça açıldı bir anda. Eğer ki şu an çok hızlı bir şekilde onu geride bırakmayı başarırsa bizim için gerçekten işler çok zorlaşacak. Fakat bu düzlükte onu geride bırakamadı ve hiç beklemeden şu anda içeriden takım arkadaşımıza atak yapıyoruz. Onu geride bırakmamız çok çok önemli. Bu yarışı mutlak kazanmamız gerekiyor. Maalesef oyunda takım emirleri diye bir şey yok. Dolayısıyla o da maksimum zorluyor. Bir an önce onu geride bırakmaya çalışıyoruz. İkinci DRS düzlüğünde şu anda Hülkenberg'i geride bırakmayı başardık ve İkinci sıraya yükseldik. Webber de pit stopunu tamamladığında yarışın liderliğine böylelikle çıkmış olacağız. Fakat takım arkadaşımızı geçerken de çok dikkatli olmamız gerekiyordu. Bildiğiniz gibi eğer ki takım arkadaşımıza bir kaza yaptırsak Hamilton'a ekstra bir pozisyon demek olacaktı bu. Dolayısıyla çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bu arada Hülkenberg bir kez daha saldırdı bize. Ona çarpmadan pozisyonumuzu korumaya çalışıyoruz. Gerçekten şu an her şey çok zor durum, çok zor bir hal almış durumda. Hülkenberg'in önünde kalmayı şimdilik başardık. Webber hala pite girmedi. O da ters lastik stratejisini uyguluyor bu yarışta. Bakalım neler olacak. Şu anda Hamilton'ın kaçıncı sıra olduğunu bilemiyorum. Fakat küçük haritada birkaç tane mavi küçük noktayı görüyorum. Hangisi Hamilton gerçekten hiçbir fikrim yok. Fakat eğer ki ilk 7'de yarışı tamamlarsa şampiyonluk bizim için bitmiş demek olacak. Bu arada Webber'e DRS ile birlikte atak yapmaya çalıştık. Fakat Webber pozisyonunu korumaya devam ediyor. Gerçekten ondan da gereksiz savunma görüyoruz. Şu anda şampiyonluk için mücadele ediyoruz. Oysa pozisyon için bile mücadele etmiyor. Çünkü hala pit stop yapması gerekiyor. Ve bir sonraki DRS düzlüğünde şu anda onu da geride bıraktık. Yarışın bitmesine 6 tur var. 5,5 tur var. Bakalım şu anda birinciliği koruyabilecek miyiz? Takım arkadaşımız henüz Webber'i geride bırakmayı başaramadı derken şu anda onu geride bıraktı. Çizgiden geçtik. Aramızdaki fark 2 saniyenin biraz altında. Ve şu anda yarışın en hızlı turu da hala Hülkenberg'de. Dolayısıyla birkaç tur boyunca maksimum zorlamamız gerekecek ve yarışın en hızlı turunu ele geçirmemiz gerekiyor. Bakalım şimdi bu turda en hızlı tur yapabilecek miyiz? Şu anda kırmızı sektörle geliyoruz fakat çok yavaş değiliz. Aradaki fark çok az. Bir kez daha bir kırmızı sektör daha geldi fakat hala aradaki fark çok az. Dolayısıyla iyi bir son sektörle en hızlı turu ele geçirme şansımız var. Tabii aynısını takım arkadaşımız da yapabilir. Dolayısıyla sadece en hızlı turu almamız yetmeyecek. Takım arkadaşımızın da biraz sakin olması gerekecek. Şimdilik son sektörde de fena gitmiyoruz. Bu arada editte ufak bir hata yapmışım. Aynı kısmı iki kez yayınlamış olduk böylelikle. Ancak önemli değil. Şimdi yarışa devam edelim. 10. turu tamamlayıp 11. tura girerken şu anda 1.35.1 ile yarışın en hızlı turunu almış durumdayız. Çok iyi bir son sektörle şu anda en hızlı turu aldık. Fakat takım arkadaşımızın da hala en hızlı turu alma ihtimali var. Dolayısıyla beklenmedik bir taktik uygulayacağız şu anda. Biraz yavaş gideceğiz. Takım arkadaşımızın bize yaklaşmasına müsaade edeceğiz. Ve ardından onun en hızlı turunu geliştirmesini engelleyecek şekilde yavaş giderek birinciliği de korumaya çalışacağız. Biraz riskli fakat şampiyon olmak için başka çaremiz yok. Takım arkadaşımızı mutlak surette yavaş tutmamız gerekiyor.
Bu da hatırlayacaksınız. 2016'da Hamilton'la Rosberg arasında son yarışta buna benzer bir şey olmuştu. Hamilton takım arkadaşını yavaşlatarak diğer pilotların onu geçmesini sağlamaya çalışmıştı. Biz bundan biraz daha farklı bir şey yapacağız. Onun geçilmesini istemiyoruz fakat en hızlı turu da geliştirmesini istemiyoruz. Dolayısıyla son 1,5 tur kala iyice yaklaşmasına bize müsaade ettik. Olabildiğince yavaşlatıyoruz onu gördüğünüz gibi. Böylelikle ekstra bir puanı da ona kaptırmamaya çalışacağız. Şu an arkamıza geldi. Ve son tura giriyoruz. Şu anda ne olduğunu bilmiyorum. Şampiyonluğu alacak konumda mıyız? Bu bile belli değil. Ankete katılmadıysanız yarış başındaki ankete mutlaka geri dönüp katılmayı unutmayın. Şampiyon olabilecek miyiz? Gördüğünüz gibi şu an düzlükte gaz keserek iyice yavaşladık. Biraz fazla mı yavaşladık? Hülkenberg şu an yanımıza geldi. DRS düzlüğüne çıkıyoruz. Fakat öne geçmeyi başardık. Apex'e aracı park ediyoruz. Gördüğünüz gibi oldukça yavaşladık. Fakat Hülkenberg'de DRS olacak. Şu anda bize atak yapmaya başladı. Agresif şekilde önüne kırdık ve düzlükte gaz kesmesini sağlayarak şu anda önünde kalmayı başardık. Bir DRS düzlüğü daha kaldı. Bunu da atlatırsak şampiyonluk için elimizden geleni yapmış olacağız. Şu an Hülkenberg baskı yapmaya devam ediyor bize. Yan yana giriyoruz viraja. Olabildiğince ittiriyoruz onu. Kaza da yapmayacak şekilde şu anda pozisyonumuzu koruyoruz. Söylediğim gibi eğer ki ona pozisyon kaybettirirsek Hamilton'a ekstra bir pozisyon demek bu. Dolayısıyla şu anda kim nerede bilmiyoruz fakat ilk sıradayız. Yarışın en hızlı turu da bizde. Şampiyonluğu alabildik mi? Son virajları geçiyoruz. Sadece son iki viraj kaldı. Birincisini dönüyoruz. İkincisini de döndükten sonra yarış sona erecek. Ve yarışı kazanıyoruz. Fakat asıl soru, şampiyonluğu alabildik mi?
Okay, it's all over. It's all over. Hamilton 7th. Hamilton 7th. By my calculations, we win the championship by 1 point.
We are the champions, my friends!
Year for Formula One, drivers have only pushed themselves this season to
<laughs> We are world champions!
history.
World champions!
There can only be one champion, however, and here they are now,
Woo!
Ve telsiz konuşmalarında duyduğunuz gibi şampiyonluğu alıyoruz.
our new Formula One World Drivers' Champion.
Gerçekten imkansızı başardık. 20 puan farktan geldik ve yarışın en hızlı turu artı galibiyeti alarak 26 puan kazanmayı başardık bu yarışta.
Here's our winner, pulling their Ferrari into Parc Ferme. What a fantastic race it was. Talk to me.
Hamilton kaçıncı sırada bitirdi? Şu anda göreceğiz. Fakat gerçekten müthiş bir şekilde şampiyonluğu kazanıyoruz.
Şu anda garajımızdayız ve takım arkadaşlarımızla, ekibimizle birlikte şampiyonluğu kutluyoruz. Sezona gridin en yavaş araçlarından biriyle başladık. Yine de gerçekten çok güzel yarıştık. Güzel sürdüğümü düşünüyorum ben de. Zorluk seviyesini de yüksek tuttum. Her zaman mücadelenin yüksek olabilmesi için ve bir şekilde şampiyonluğu almayı başardık.
So then, it's time to see how this result affected the Drivers' Championship.
Şimdi şöyle bir bakalım. İlk sırada bitirdik. Hamilton 9. sıraya kadar gerilemiş.
This also means that there's no catching our leader anymore, and we crown the new World Drivers' Champion.
Gerçekten sezon boyunca hep önlerde kalmayı başarmışlardı.
Let's focus on the driver of the day, Anthony Davidson.
Fakat tam ihtiyacımız olduğu anda geride kalıyor Hamilton.
Who do you pick?
Kimi Räikkönen is my standout today. Nothing you could construe as showboating, just an incredibly consistent performance out on track.
Böylelikle ikinci sezonumuzda kariyer modumuzda şampiyonluğu alıyoruz. Bu arada yarış sonunda dinlediğiniz radyo konuşması da Kimi Raikkonen'in 2007 yılında kazandığı şampiyonlukta
It's another clear win for Mercedes as they manage to secure the Constructors' title. An incredible performance for the whole team. Well, Ants, an end to another fantastic weekend of racing.
yarış mühendisinin sesiydi.
Thanks to everyone who joined us, and we'll see you for the next one.
O yılda Hamilton'ın 7. ileriye gitmemesi gerekiyordu ve tam bir puan farkla Raikkonen şampiyonluğu almıştı. Ona benzer bir şey oldu. Kesinlikle bunları ayarlamadım zaten, bildiğiniz gibi yapay zekaya müdahale etme şansımız olmuyor. Fakat Hamilton geride kaldı ve 4 puan farkla şampiyonluğu alıyoruz. Gerçekten müthiş bir şekilde kariyer modumuzu noktalandırıyoruz. Bu noktadan itibaren zannediyorum ki kariyer moduna devam etmeyeceğim. Farklı projeler var kafamda. Videolar gelmeye devam edecek fakat kariyer modunu şimdilik bitiriyorum. Bildiğiniz gibi 2020 Formula 1 sezonu da yaklaştı. Dolayısıyla farklı şeyler yapmaya çalışacağım. Testler üzerine konuştuğum bir video yakın zamanda gelecek. Aynı zamanda son zamanlarda Gran Turismo'ya biraz sarmış durumdayım. Eğer ki sizler de Gran Turismo oyununu seviyorsanız veya da oynuyorsanız onunla ilgili videolar da yapmayı düşünüyorum. Bununla ilgili de yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Böylelikle Formula 1 kariyer modumuzu en tepede noktalandırıyoruz. Umarım bu serüvenden keyif almışsınızdır. Açıkçası ben çok keyif aldım ve Formula 1 2020 oyunu çıkmasıyla birlikte ilk günden itibaren yeni kariyer sezonumuza devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Hepinize iyi seyirler ve iyi eğlenceler.